Günahların içinde en zevkli günah nedir diye sorsam, ahirete gittiğinde yani biliyorsun sağdan verilenler var kitap, bir de soldan verilenler var. Bu tarafta hiçbir şeyi göremeyip bir dakika niye bana soldan veriliyor ya diyeceğim bir senaryo yaşayabilirsin. Neden? Çünkü hayatında çok masum bir günah var. Ben işte teheccüd namazına kalktım. Ben nafile namazlarımı full kıldım. 5 vakit namaz zaten kılıyordum. 100 bin lira para vermiştin, hatırlıyor musun? Hatta paran da yani ucu ucunaydı. Böyle 2 milyon parası olan birisi de değildin. Fedakarane yapmıştın. Ne oldu o? Gitti. 25 kişinin gıybetini, dedikodusunu yapmışsın. Biriniz, bakın gıybeti neye benzetiyor Allah? Ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Kardeşin var, ölmüş. Bakıyorsun bedeni şurada yatıyor. Dişliyorsun. Ya abi öyle diyorsun da ben doğru söylüyorum ya, savunması var bir de. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna da cevap vermiş. Ya buna çok şaşırdım yani 1400 sene önce de aynı muhabbet varmış. Günahların içinde en zevkli günah nedir diye sorsam herhalde herkes farklı cevaplar verir. Kişiye göre değişen bir şey çünkü. Bir gün annem şöyle bir şey söyledi. Ben uyarıyorum tabii. Anne bak bu gıybete girebilir. Anne işte bak dedikodu oluyor, anne dur filan. Ben de bloklamaya çalışıyorum çünkü gıybeti yapan da günaha giriyor. Gıybeti isteyerek dinleyen de günaha giriyor ya. Oğlum dedi Fatih, ben dedi birinin dedikodusunu, gıybetini dinlerken mi yaparken mi dedi. Ya şeytan dedi ağzıma bal sürüyor dedi. Öyle bir zevk alıyor ki böyle onu yaparken, onu dinlerken ağzıma bal sürüyor Fatih dedi şeytan dedi. Zaten hemen hemen her günahın içinde de bir zevk vardır yani. Çünkü bunun bir imtihan olması için bir mücadele gerekiyor. Tehlikeli bir şey evet. Belki normalleşmiş, belki herkes yapıyor diyeceksin ama bir şeyi herkesin yapıyor olması onu günah olmaktan çıkarmıyor. Bediüzzaman Hazretleri'nin şöyle bir tanımı var Risale-i Nur'da. Diyor ki nasıl ateş odunu yer bitirir, gıybet de insanın salih amellerini yer bitirir. Subhanallah, çok dehşetli bir ifade. Bizi aslında korkutması gereken bir ifade. Neden? Abi düşünsene mesela bugün ölsen nereye gideceksin? Cennet, cehennem, kendinle ilgili şöyle bir düşün. Ya ümit varız Allah'ın rahmetinden. Namazlarımız, niyazlarımız, ibadetlerimiz var. İşte fakire fukaraya yardım ediyoruz. Şunlar bunlar değil mi? Bir sürü şey yapmışsın maşallah. Hani sanki cennete gidersin gibi geliyor değil mi? Bir dakika, bilmiyorsun. Ahirete gittiğinde hani biliyorsun sağdan verilenler var kitap, bir de soldan verilenler var. Bu tarafta hiçbir şeyi göremeyip bir dakika niye bana soldan veriliyor ya diyeceğim bir senaryo yaşayabilirsin. Neden? Çünkü hayatında çok masum bir günah var. Nedir o? Dedikodu. Hani şey değil bu böyle ne bileyim işte zina yapmak, kumar oynamak, milletin ırzına namusuna göz dikmek gibi toplumda zaten kötü olduğu belli bazı şeyler gibi de gıybet. Tam masum, dedikodu, bir hakkında konuşuyor, sohbet ediyoruz. Ya işte onun yüzüne söylerim, onun iyiliği için falan. Bak böyle masumlar o yüzden çok tehlikeli. Mesela cinayet işlemek. Oo çok kötü bir şey bu ya. Hayır, bu cinayet işlemek değil. Bu gıybet etmek.
Bizim içimizi yiyor bitiriyor. Ateşin odunu nasıl yediğini bitirdiğini bir düşünün. Şöyle bir şömine düşünün. Onun gibi senin salih amellerini yiyor bitiriyor. Sen ahirete gittiğinde şunu görmek istiyorsun. Ya işte o kadar fakire fukaraya para dağıttım. Her ay 50 bin lira, 100 bin lira. Ben işte teheccüd namazına kalktım. Ben nafile namazlarımı full kıldım. 5 vakit namaz zaten kılıyordum. Hiçbiri yok. Yani kayıtlarda hiçbiri yok. Niye yok abi? O kadar iyilik yaptım. Bayağı hani ayaklarım, dizlerim ağrıyana kadar namaz falan kıldım. Niye bunlar yok? Güzel kardeşim, sen YouTube'da bir video izlemiştin. Orada Bediüzzaman isimli bir müfessirin şöyle bir ifadesi vardı. Bunlar tabii ayet hadise dayanıyor. Şöyle bir ifade vardı. Nasıl ateş odunu yer bitirir? Gıybet dahi salih amelleri yer bitirir. Yani sen bir yandan merdiven tırmanıyordun ama bir yandan da seni aşağıya çeken bir amelin vardı. Sen konuşuyordun ya sağda solda onun hakkında bunun hakkında gıybet ediyordun, dedikodu yapıyordun ya. İşte onlar senin kıldığın teravih namazları gitti. Bak şunun gıybetini yaptın, teheccüd gitti. 100 bin lira para vermiştin, hatırlıyor musun? Hatta paran da yani ucu ucunaydı. Böyle 2 milyon parası olan birisi de değildin. Fedakarane yapmıştın. Ne oldu o? Gitti. 25 kişinin gıybetini dedikodusunu yapmışsın. Sen zaten her gün 15-20 kişiyi gıybet yapıyordun. Ne bekliyordun ki gibi bir cevapla karşı karşıya kalmaya riskimiz var. Ya eğer ya şu an bunu dinlediğimizde ben dahil, kameraman dahil, sen de dahil hemen şöyle bir dakika ya, boşa kürek çekiyor olabilir miyiz? Evet koşuyoruz ama acaba koşu bandında mı koşuyoruz? Yani yerimizde mi sayıyoruz? Oo, çok kötü bir senaryoyla karşılaşma ihtimalim var ahirette. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, o kadar gıybete alışmışız ki günün sonunda geceliğin şöyle bir düşündüğümüzde bugün ne günah girmiş olabilir misin dediğimizde yok ya normal bir gündü bugün elhamdülillah. Kimsenin karısına kızına bakmadım, kötü bir şey yapmadım gibi geliyor. Ama o kadar otomatikman böyle dilimiz böyle dönmüş ki iki kişi oturunca birisi hakkında konuşmaya başlıyoruz. Ve ayet-i kerimenin ifadesinde diyor ki Hucurat suresinde Allah, birbirinizin kusurunu araştırmayın, birbiriniz diğerini arkanızdan çekiştirmesin. Gıybet arkadan çekiştirmek. Biriniz, bakın gıybeti neye benzetiyor Allah? Ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Kardeşin var ölmüş, bakıyorsun bedeni şurada yatıyor. Dişliyorsun. Kolunu dişliyorsun, bacağını dişliyorsun. Bundan hoşlanır mısın? İşte bundan tiksindiniz diyor ayet-i kerime. Yani birisinin gıybetini yapmak ölü kardeşinin etini yemek gibiymiş. Allah'ın katında artık bunun karşılığı neyse. Ya zaten şöyle bir hani toplumsal olarak baktığında bu zaten kötü bir şey, anladın mı? Niye? İşte Batuhan burada yok mesela. Biz Şebir'le Batuhan hakkında konuşmaya başlıyoruz. Ben Şebir'in kafasındaki Batuhan'ı bozuyorum. Diyorum ki bak böyle yapıyor, şöyle yapıyor.
Yani zaten toplumda milletin birbirine düşman olmasını sağlayacak kötü bir amel. Ya abi öyle diyorsun da ben doğru söylüyorum ya savunması var bir de. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna da cevap vermiş. Ya buna çok şaşırdım ya. 1400 sene önce de aynı muhabbet varmış. Ya kardeşim gıybet etti diyorsun da ben doğruları söylüyorum diyor. Bak Efendimiz diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, gıybetin ne olduğunu biliyor musunuz? Allah ve Resulü daha iyi bilir cevabı geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor. Biriniz kardeşini hoşlanmayacağı şeyle anmasıdır. Gıybetin tanımı bu. Yani Batuhan burada yok şu an, Şebir'le konuşuyoruz. Konuştuğumuz şey Batuhan'ı rahatsız eder miydi burada olsaydı? Mesela dedim ki ya Batuhan da kardeşim çok hikmetsiz bir adam, olur olmaz yerde konuşuyor. Batuhan buradaysa bu cümleden rahatsız olur muydu? Bak kavga çıkarırdı falan değil. Rahatsız olur. Tamam, bu gıybet oldu. Ölçüsü bu. Devam ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir adam dedi ki ya benim söylediğim onda varsa bu da mı gıybettir? Efendimiz buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam, eğer söylediğin onda varsa gıybetini yapmış oldun. Doğruysa gıybet. Eğer onda yoksa iftirada bulundun demektir. Yani çift katlı bir günah. Yani diyelim ki Batuhan gerçekten hikmetsiz birisi değil, hikmetli birisi. Ben Şebir'e bunu anlattım. Aslında bu doğru değil. Hem gıybet hem iftira günahına girdin. Ki ya insanın her söylediği doğru olmayabilir. Birisiyle ilgili yanlış zanna kapılabilirsin. Düşünsene günde birkaç kere iftira atan, günde birkaç kere gıybet eden birisisin sen. Allahu Ekber ya. Amelimizi, ahiretimizi yakıyoruz kardeşler. Çok ciddi bir şey. Yani benim de şahsi olarak zorlandığım bir şey olduğu için bunu size anlatıyorum. Bir de gıybetin en ileri seviyesi var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki gıybet katil gibidir. Katil cinayet demek. Nasıl ya, bir dakika, gıybet ediyoruz. Cinayet işlemiş gibi mi? Bunu Bediüzzaman Hazretleri bir yerde izah ediyor. İzah şu şekilde kardeşler. Her gıybet değil ama bazen öyle bir gıybet olur ki o cinayet gibidir. Yani ne gibi? Belki toplu bir gıybet. Atıyorum ya birader Kürtler zaten böyle ya. Oğlum bu Türkler var ya, bunların alayı böyle. Bak ne yapıyorsun? Bir kişinin değil yani bir anda toplu bir gıybete girmeye başlıyorsun. Gıybet katil gibidirden kast bu olabilir, şu da olabilir. Bazen de çok mübarek zatlarla ilgili çok ağır ifadeler geçiyor. Düşünsene yani Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gıybetini yapmakla bizim gibi sıradan bir insanın gıybetini yapmak aynı olur mu? Veya şu anda yaşayan bir veliyullah, Allah'ın veli bir kuluyla ilgili gıybet yapıyorsun, fitne çıkartıyorsun. Ha demek ki bunda dereceler var. Bir de şey var, gıybet gibi gözüken ama gıybet olmayan durumlar var. Bu da Mektubat kitabında izah ediliyor. Bediüzzaman Hazretleri anlatıyor. Diyor ki bazı durumlarda gıybet caiz olabilir diyor. Nedir bu? Bir adam onunla teşriki mesai etmek ister, seninle meşveret eder. Sen de sırf maslahat için, garazsız olarak meşveretin hakkını eda etmek için desen, onunla teşriki mesai etme, onunla çalışma. Çünkü zarar göreceksin. Mesela bir arkadaşım var.
Çalışacağın arkadaşını tanıyor. Gidiyorsun ona diyorsun ki ya ben bununla bir ticaret yapacağım birader. Nedir durum, çalışayım mı? O da diyor ki olumsuz bir şey söyleyecek. Onunla çalışma kardeşim, problem yaşarsın diyor mesela. Şimdi ne oldu? Bu gıybet mi oldu? Hayır. Ha burada şunu şey yapmak lazım. Hani orada muhabbet biraz daha koyulaştığı zaman oğlum bu adam var ya şerefsizin önde gideni filan. Hayır, bu değil. Anlatabildim mi? Ya onunla çalışma, zarar görürsün gibi. Yani böyle garaz karışmadan. Bu olması gereken hikmetli bir şey zaten. Başka amacı tahkir değil, teşhir değil, tarif etmek için diyor. Ya o topal adam var ya diyor, o işte geçen geldi diyor. İsmi neydi onun ya? Topal bir abi vardı. Bak şimdi topal. Normalde o topal adam orada bulunsa rahatsız olmaz mı? Olur. Ama amacı şey değil. Amacı tarif etmek. Ne yapacağız? Tamam, bundan sonra dikkat edelim. Ama arka tarafta bir cenaze var. Yani ben bu konuda çok hassasiyeti olmayan, geçmişte birçok insanın gıybetini yapmış birisiyim. Bu saatten sonra ne yapacağım? Bunu da izah ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Diyor ki gıybet ettin veya isteyerek dinlediğin zaman tövbe edeceksin ve gıybet edilen adamla helalleşeceksin. Yani gidip diyeceksin ki kardeşim yani hakkını helal et. Ben bazen böyle sağda solda seninle ilgili hoşuna gitmeyecek konuşmalar yapmış olabilirim diye söyleyeceksin ve helallik alacaksın. Yani işin iki boyutu var. Bir, Allah'a karşı günah işledin. Bunun affedilmesi lazım. Onun için tövbe ediyorsun. Allah'ım geçmiş gelecek bütün yaptığım dedikodu, gıybet hepsinden tövbe istiğfar ediyorum diye her namazda aklımıza geldikçe bunun tövbesini yapacağız. Bir de adamla denk geldiğimiz zaman artık kimin gıybetini yaptığını hatırlıyorsundur. Gidip kardeşim hakkını helal et deyip helalleşmemiz lazım. Bir de şöyle bir tezat var bu olayda. Genelde insan düşmanının gıybetini yapar, sevmediği insanın gıybetini yapar ya. Yani aslında ona bir kıyak geçmiş oluyorsun. Şöyle bir hikaye var. Adamın biri gidiyor. Ya diyor filanca kişi diyor senin gıybetini yaptı diyor. O adam diyor ki ha öyle mi diyor. Tamam diyor. O adama bir hediye gönderiyor. Adam hediye alıyor. Bir açıyor, şaşırıyor ya diyor. Bana neden hediye gönderdin diyor. Adam diyor ki iyi amellerini bana hediye ettiğini gördüm, duydum diyor. Ben de diyor bunun altında kalmak istemedim. Ben de sana bir hediye vermek istedim diyor. Gıybetini yaptığı kişiye aslında ahiret noktasında bir kıyak geçmiş oldu. Neden? Bir helalleşme var. Ne olacak? Senin sevaplarından alınacak. Ona verilecek. Bir helalleşme, bir pazarlık, bir şey olacak. Aslında sevmediğin kişiyi ödüllendirmiş oluyorsun. Bediüzzaman Hazretleri'nin bir hatırası var gıybetle ilgili. Çok yani değişik bir hatıra. Önce şöyle sorayım. Köpeğin gıybeti olur mu? Yani ben bir köpekle ilgili konuştuğumda olumsuz bir şekilde onun gıybeti olur mu? Şöyle bir düşünün. Şimdi okuyalım. Molla Hamit anlatıyor, eski dönem talebelerinden bir tanesi. Bir gün caminin kapısını açık unutmuştuk. Talebe arkadaşların küpte kavurmaları vardı. İçeri giren bir köpek küpe kafasını sokup kavurmaları yemiş. Sonra da kafasını çıkaramayınca küpü kırıp kaçmış. Talebe arkadaşların canı çok sıkılmıştı. Bir tertiple köpeği tekrar celbedip sopa ile döveceklerdi. Üstad Bediüzzaman vaziyeti öğrenince onları vazgeçirmek istedi. Molla Resul talebesi, Seyda biraz kıymamız vardı. Biz kıyamıyorduk ki o kıymayı yiyelim. Halbuki bir köpek gelerek hem kıymayı yemiş hem de küpü kırmış. Bize zarar verdi. Nasıl biz onu dövmeyelim dedi. Üstad cevap veriyor. Molla Resul Senden soruyorum, vicdanen söyle. Sen aç kalsan, paran da olmasa, bir şey almaya gücün de olmasa, nihayet açık bir yerde bir et bulsan, yer misin yemez misin? Halbuki aklın var. İdrak ediyorsun ki bu etin sahibi var diye konuştu. Molla Resul Üstad'ın konuşması üzerine bir müddet konuşmayarak sustu. Sonra cevaben evet yerim Seyda dedi. Üstad tekrar buyurdu ki madem öyledir bu hayvanın gıybetini yapmayın ve helal edin. Yani eti helal edin dedi. Molla Resul Üstad Hazretleri biraz samimi konuşurdu. Hem yaş itibariyle de Üstad'dan birkaç yaş büyüktü. Gülerek Üstad'a hitaben şöyle dedi. Seyda, içimizden gelmiyor ki helal edeyim. Fakat siz helalleşmeye bizi ikna ettiniz dedi. Tabii hani burada bir ders var. Köpeğin gıybeti olmaz tabii ki ama aslında burada şu dersi veriyor. Yani bir hayvanı dövmeyin. İki, gıybet konusunda o kadar dikkat edin ki hani bir hayvanın bile bir gıybetini yapmamaya alışırsa bir insan, düşünsene insanlar konusunda ne kadar daha temiz bir amele sahip olur değil mi? Köpeğin bile gıybetini yaptırmayan bir allameymiş Bediüzzaman. Böyle güzel talebeler yetiştirmiş. Allah onlardan razı olsun. Allah bizi de muhafaza eylesin kardeşler. Mesela bana desen ki abi ya ben bir gün Allah muhafaza cennete giremezsem, cehennemin alevlerine doğru gidiyor olsam neyden dolayı gitmiş olabilirim diye bana sorsan veya ben sana sorsam neden cehenneme doğru gitmiş, herhalde şunu söyleriz. Yani gıybetten dolayı olabilir mi? Veya sıkıştığın zaman bazen yalan söylüyor olabilir misin gibi bunları söyleriz değil mi? Hani şey demeyiz. Ya işte cinayet mi işledin, o yüzden mi gidiyorsun? Zina mı yaptın sen? Hayırdır alkol filan, bira, viski bir şeyler mi içtin? Bak böyle bir şey söylemeyiz. Niye? Çünkü içki, kumar, işte gece hayatı bunlar bizim alemimizde çok itibarsız bir yerde. Biz ona yaklaşmayız. Ama bizi cehenneme sokabilecek bir şey varsa seni, beni, nedir o? Biraz böyle masumluk elbisesine girmiş, toplumda yaygın, kolayca her gün yapıyor. Buradan gol yeriz yani. Cinayetten, adam öldürmekten, adamı gasp etmekten, hırsızlıktan buradan gol yemeyiz. Eğer Fatih Yağcı bir gün cehenneme girecekse bu masum yerlerden bir aparkat yiyebilir, bir yumruk yiyebilir. O yüzden bence bütün alemimizi toparlayıp Allah'a beş vakit dua edip Allah'ım geçmişte gelecekte yaptığım bütün günahları, gıybetleri affet deyip bundan sonra dikkat edip etrafımızda birisi işte gıybeti yapmaya başladı. En güzeli konuyu değiştirmek bu arada. Çünkü şey dediğinde gıybet devam ediyor. Ya kardeşim gıybet ediyor dediğinde ya tamam da birader bir şey daha söyleyeceğim sana deyip o gıybet devam ediyor. Yüzüne karşı söylerim. Zaten bu anlattıklarım doğru, yalan değil. O devam ediyor. En güzeli ne biliyor musun? Şey ne olacak birader? Fenerbahçe'ye ne diyorsun ya filan. Atıyorum ya konuyu bir anda değiştirip böyle <laughs> gerçi Fenerbahçe'de de çok sağlam gıybet olabilir yani. İşte kulüp başkanı böyle, teknik direktör böyle, sağ kanatta böyle adam oynatılır mı kardeşim? Ya ahir zaman. İşimiz gerçekten çok zor. Ama hiçbir şey işe yaramıyorsa, konu değiştirmek işe yaramıyorsa biraz ciddiyet ortaya koyup ya kardeşim bu gıybet oluyor. Çünkü ben şöyle bir şey öğrendim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor. Gıybet odur ki o kişi orada bulunsa hani darıldığı zaman, üzüldüğü zaman bu gıybet oluyormuş.
Biz bu konuyu bunu konuşmayalım. Ya birader ya konuşmayalım ya. Çünkü sen de günah giriyorsun, ben de günah giriyorum. Bunu yapmayalım kardeşim deyip duruşumuzu sergileyelim inşallah kardeşler. Allah'a emanet olun inşallah.
Abi bir de abone olsalar çok iyi olur.
Belki olmak istemiyor kardeşim.
O zaman like atsınlar abi ya da yorum yapsınlar.
Belki onu da yapmak istemiyor.
<laughs> Şey diyemem.
Hadi bakalım, Allah'a emanet, görüşürüz.